Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Hadi Enes gel kardeşim. İlk defa bugün kurt yeteneklerinizi kullanacaksınız.
Ne yaptıracaksın çocuklara fakir?
Ne mi yaptıracağım? Tabii ki de bayrak kapmaca yarışı yaptıracağım. Kurt hızlarınızı kullanacaksınız. Eğer ikiniz de başarıyla kurt hızınızı kullanırsanız kar tatiline gideceğiz. İlk kim kurt gücünü kullanmak ister? Kurt hızınızı içinizden çıkarmanız gerekiyor. Çocuklar, bu sizin doğal yeteneğinizdir. Kurtlar normalde gördüğünüz gibi Enes normal bir insan. O böyle normal koşar ama sizler kurt adamlar olduğunuz için çok daha hızlı koşabilirsiniz. Yeter ki içinizdeki gücü bulun. Hadi bakalım ilk kim başlasın? Bu arada arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla kurt adamlı ailemizle videoların gelmesi istiyorsanız şu an beğen tuşuna basın ve yorumlara 2 yazın bakalım arkadaşlar. Kimler istiyor? Evet şimdi çocuklar başla bakalım oğlum sen.
Hadi içimdeki gücü çıkarabilirim. Hadi işte bu. Hemen alalım. Hop geldi.
O sonunda durabildi.
Fakir koşarken arkasından kırmızı izlerin çıkması çok normal mi?
Sanırım değil, değil mi hayatım?
Evet, bu en son 200 yıl önce Alfa Kurt'un iziydi.
Ne? Yok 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 yok, öyle bir şey olmaz. Gördüğün gibi normal kurtların arkasından gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı ışınlı izleri çıkar. Ama küçük kızımızda bir şeylikler var. Neyse neyse sorun değil, bu kafamızı karıştırmasın. Hadi bakalım herkes kurt hızını kullansın. Benim kokumu takip ederek dağ evine doğru yola çıkıyoruz. Enes gel kardeşim buraya.
Ne oluyor lan, ne yapıyorsun?
Enes sen koşabiliyor musun?
Koşarım kardeşim, benim de ayağım var evelallah.
Bizim gibi, o yüzden ben seni götüreceğim.
Dur yavaş, işim bulandı, kusacağım kardeşim.
Lan sakın üstüme kusma. Hop, çocuklar da gelir arkadan zaten.
Ben de gidiyorum. Hop buradan. Canım şimdi sen koşma tamam mı? Ben seni götüreyim. Hızını sabitleyemiyorsun, kontrol edemiyorsun. Gel bakalım buraya. Ya hayır, hayır, hayır ya. Aa olmaz ama öyle. Hadi gidiyoruz. Bak biz arkada kaldık. Koş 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 şöyle gidelim.
Hop arkadaşlar şöyle yukarıya doğru çıkalım. Oha, kar yağmaya başlamış bile. Hemen şöyle.
Fakir evde kaldınız, doluyorum.
Oğlum girsene içeriye, açık kapılar bak ne güzel. Hatta burada mutfak da var. Buradan karnın acıkırsa burada yemek de ye. Ben de diğer aile üyelerini toplayıp geleyim buraya.
Tamam fakir, tamam.
Hadi bakalım çocuklar. Aha, ailem buradaymış zaten. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. İçeri bir girelim.
Evet içeri girin, içeri girin. Burası soğuk soğuk. Gelin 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 gelin. İçerisi sıcacık. Evet çocuklar. Efsane bu şekilde.
Bu tepelerde korkunç Noel Baba çocuklar içine akatıp götürürmüş ve bir daha getirmezmiş. Hatta söylentilere göre.
Götürdüğü çocukları oyuncak yapıp diğer çocuklara verirlermiş.
Nasıl yani? Çocuklara oyuncak mı yapıyormuş? Çocuklar bunlar sadece bir efsane. Korkmanıza gerek yok. Hadi bakalım, çok geç oldu. Yukarıya marş marş, hadi uyku vakti geldi. Fakir, çocukları niye korkutuyorsun?
İyi oldu fakir, iyi oldu. <laughs> Gördün mü nasıl korktular?
Evet, nasıl korktular ama. Geç oldu, biz de uyuyalım artık değil mi? Kapıyı kapatıyorum. Şuradaki kapıyı da kapatalım. Kapalı da bir kilitleyelim. Kilide gerek yok ya.
Ho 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 ho. Burada iki tane çocuk olduğunu gördüm. Ve onlara hediyelerimi vereceğim. Evet, hediyeleri seçtim. Hadi bakalım çocukları sevindirmeye. Ho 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 ho. Hadi, evet. Oo, buradalar. Çocuklar. <laughs> Çocuklar, sizlere hediyelerim var. Gelin bakalım. Önce şu küçük kızımıza... Oh, ne oluyor be? Buradaki... Bu küçük kızın içindeki güç. İnanılmaz. Gel buraya. Ben Noel Baba. Gel bakalım buraya. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Küçük kız. Ne oldu buna? Küçük kız. İçindeki güçten hiç haberin yok değil mi? Gel buraya. Daha da güçlenebilirim senin sayende. Kardeşin de olabilir. Gel buraya. Şimdi sizi gizli mağarama götüreceğim ve orada sizin içinizdeki güçleri kontrol edeceğim ve hepsini çekeceğim, alacağım. Hadi bakalım. Evet, şimdi Squid Game bebeği kapısından içeri gireceğim. Bırakmayacağım.
Hayır, yok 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 yok. Hiçbir yerde yok çocuklar. Hiçbir yerde yok.
Nasıl çocuklar, nasıl kaybolabilir?
Şimdi bir de kokularını almaya deneyeceğim arkadaşlar kurt burnumla. Hadi. Aha. Aha, kokularını alabiliyorum. Evet, yukarıdalar. Takip edin beni çocuklar. Yukarıdalar. Biliyorum. Oh, hepsinin kokusu şu an burnumda. Aha, burası çocuklar. Aha, işte dedim mağara. Ana, hangisindeler?
Aa, 3 tane gizli geçit var.
3 tane gizli kapı bu kurt kız.
Arkadaşlar hangisindeler çocuklarım? Yorumlara acilen yazın. Acilen, onların canları tehlikede.
Birincide mi, ikincide mi yoksa üçüncüde mi? Hangi vakit diyorsanız yorumlara 1 yazın. Squid Game diyorsanız şu an B tuşuna basın. Buradaki Venom diyorsanız yorumlara 3 yazın arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı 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 hızlı. Acaba hangisindeler ki? Of, bence böyle beklemeyle yapmayalım arkadaşlar. Nedir? Arkadaşlar ne diyorsunuz, yorumlara yazın hızlı hızlı. Ya da durun durun durun. Örümcek ailesinde kafası karışmış olabilir. Enes sen birinci kapıdan içeriye gir. Kurt kız sen de şuradaki Venom kapısından git. Ben de buradan gireceğim. Hadi bakalım, hazır mısınız?
Ben değilim.
Çocuklarımız tehlikede.
Tamam tamam tamam, hadi girelim.
Hadi 3, 2, 1. Hop. Hadi bakalım şöyle. Allah, bunlar inşallah fişlere kesindir arkadaşlar. İnelim aşağıya doğru. Allah. Aha, sen nesin böyle? Öl bakalım, öl bakalım. Hop, vurduk birini. Aha, sen de gel bakalım buraya. Bunlar Squid Game'ler değil mi? Al bakalım şunu. Hop, seni de yok edelim. Aha, işte çocuklarım elinde. Geri çık geri. Allah, dur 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 dur. Öl bakalım, öl bakalım. Allah, yukarıda da çıktılar. Ama vur şunlara da. Hop şöyle gelin bakalım sizleri de bir şöyle halledeyim. Hop seni de bir yok edeyim Squid Game bebeği. Hop tamamdır. İn aşağıya. Korkunç Noel Baba, bırak çocukları.
Ho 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 ho! Artık onlar benim. İçlerindeki güçlerden farkında olmadan onları yanında dolaştırmak çok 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 kötü.
Ne? İşlerindeki güç mü? Ne? Nasıl yani?
Hele hele o küçük kızının içindeki güçle bu hale geldim. Daha da güçleneceğim, beni öldüremezsin.
Sen öyle san, bir dakika. Şöyle en uzaktan. Arkadaşlar bu kadar uzağa gelmemin sebebi koşarak ona bir yumruk atacağım. Görecek gününü. Bırak çocuklarımı. Neredesin? Oh, ah, çocuklar iyi misiniz?
İyiyiz babacığım, iyiyiz.
Noel Baba nasıl bu hale geldi?
Bilmiyorum, ben uyuyordum.
Ha, kızım gel. Hemen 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 kendi evimize gitmemiz gerekiyor. Etrafta çok fazla kötülük kol geziyor. Hemen gidelim. Çabuk takip edin beni. Arkadaşlar acilen çocuklarımı eve götürüyorum. Siz de şu an ekrana çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın. Çocuklarımda çok değişik güçler var arkadaşlar. Onları ortaya çıkarmamız gerek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.